Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir sürprizim var. İnanılmaz bir yere gidiyoruz. Bugün sizleri Alisadr Mağarası'na getirdim. Alisadr Mağarası dünyanın en büyük sulak mağarasıdır. Bu mağara yaklaşık otuz hektarlık alanda yer almış. Bu mağara Hamedan ilinin Kabutar Ahenk şehrinde Alisadr köyünün yakınında bulunmaktadır. Sizler de bu muhteşem mağarayı görmek istiyorsanız benimle gelin. Tekneye binmek için yelekleri giymek zorundayız. Burası mağaranın girişi. Mağarayı ziyaret etmek için kişi başı yüz T L ödedik. Ama yabancılar için iki yüz elli T L alıyorlar. Mağaranın alanında market, otel, pazar ve sosyal tesisler bulunmaktadır. Buraya geldiğinizde gece de burada kalabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi bu koridorları yürüyerek gideceğiz. Sonra da tekneye bineceğiz. Bu mağaranın oluşum tarihi ikinci jeolojik döneme yani Jurassic dönemine yüz otuz ila yüz doksan milyon yıl öncesine kadar uzanıyor. Bu mağarada muhteşem jeolojik manzaralarla karşılaşacağız. Doğanın mucizesini yakında görebilirsiniz. Aşklarım, videoları beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Mağaranın içi kireç taşından yapılmıştır. Mağaranın yüksekliği deniz seviyesinden iki bin yüz metredir. on dört kilometrelik mağaradan zorluk nedeniyle üç kilometresini gezebiliriz. Şimdi tekneye binmeyi bekliyoruz.
Merhaba. Tekneye bindik.
Mağaranın çatısında kireç taşından güzel şekiller yapılmış ve her birinin liderin turistlere anlattığı bir ismi var. Kartal pençesi, başı aşağı tekne ve iki başlı aslan gibi.
Bu bölümde kireç kandillerini görebilirsiniz.
اونجا رو می‌گیری اون ترکیه. دیده نمیشه.
اونجا خونه شرکه.
اه. سلام سر اینجا چرا قرص زده؟
قارچ نیست. در اومدن.
Alisadr mağarası dünyadaki mağara içinde en uzun yelken rotasına sahiptir.
آدمی که
Bu mağaranın alanı birçok dolambaçlı koridordan oluşmuş.
من اولین بار کلاس پنجم ابتدایی بودم اومدم اینجا.
Uf ya. <laughs> Canına milyoni سالشون.
آره، میلیون ها سال طول کشیده تا اینا تشکیل شدن.
نه منظورم این نبود، منظورم اینه که اینا میلیون سالشونه. وای
Bazen koridorlar çok dar ve içinden geçmek çok korkunç.
Merhaba.
Nasıl şey?
Çok iyi. Hiç korkunç değil bence.
Öyle mi?
Evet.
Korkunç mu değil mi?
Değil.
Buraya bir bak.
Hı.
Korkmuyor musun? Hiç.
Peki.
Vallahi.
Ya kardeşim bizi bu tarafa o tarafa sallamayın lan. Ya ağzımdan buhar çıkıyor. O kadar soğuk mu ya?
Öyle mi? Çok mu soğuk?
Yok. Benim için soğuk değil ama buhar çıkıyor. Görülmüyor ama o tarafta ışık vuruyor, görülüyor. Aa!
Helma korkmuyor musun?
Yok asla.
Öyle mi? Bura nasıl bir yer?
Çok güzel, çok tarihi, çok manevi bir yer.
<laughs> Tarihi, tarihi, manevi
Tar <laughs> tarihi ve manevi bir yer. İşte.
yer ge. Bura geniş oldu tekrar.
Evet ama
Kaç metre?
Tablolara göre su derinliği yarım metre ile on altı metre arasında değişiyor.
خواهشم یواش من korktum. Nedir? Ama شما دارین کم میچرخید.
Bak ne kadar güzelmiş ya.
Çok güzel ama bizi oraya götürmüyorlar ki.
Götürecekler.
Aa oradan çek.
Oradan öyle gideceğiz.
Doğanın bu mucizelerinin güzelliği güzel ışıklandırmayla katlanıyor. Değil mi? Alisadr Mağarası'nın dünyadaki diğer su mağaralarından ayıran özelliği boyutundan dolayı sıradan teknelerini kolaylıkla gezip geçebildiği için de su kanalları kullanma kolaylığıdır.
چیز داره؟ آبش داره؟
Ne?
Şimdi tekneden ineceğiz. yirmi dakika yürüme mesafemiz var. Tekrar tekneye bineceğiz.
Sonra neden tekneye bineceğiz?
Burada gördüğünüz gibi tabanlar çok alçak ve eğilmek zorundayız.
Korkar mısın?
Azıcık.
Azıcık korkar mısın?
Azıcık.
Gel.
Bu yukarısı biraz korkunç sadece benim için.
بیکار میشن.
<laughs> Bakar mısın?
Gentleman. Gentleman.
Helma.
Ya bu, bu yukarısı biraz korkunç ben sevmiyorum.
Neresi korkunç? Geç.
Ya ben sevmiyorum. Baba gel. Gel gel. Hiç korkmuyorum. Öyle bakmayın.
Burada da gördüğünüz gibi taştan şelaleler var. Söylenenlere göre üç yüz merdivenden çıkıp ineceğiz. Mağara içinde keşfedilen en yüksek yere çıktık.
Helma nasıl?
Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz.
İçer misiniz?
Ne yapıyorsun?
Hiç meyve suyu içiyorum.
Doping.
Baba da sağlıklı mı?
Biraz dinlendikten sonra diğer taraftan iniyoruz.
Soğuk mu?
Yok. Hiç soğuk değil. Sadece ben bu yukarıdan gelen suya terliyorum da.
Buralar gerçekten muhteşem. Umarım videolarda sizlere bu güzelliği gösterebilirim.
Sence nasıl?
Güzel. Korkunç. Nasıl bir şey diyebilirim? <laughs> خیلی خوشگله ولی ترسناکم هست.
Doğanın şaheseridir bence.
Evet, doğanın şaheseri olabilir ama yine de korkunç.
Neyinden korkuyorsun?
Bilmiyorum. Şuradan bir tane yılanın gel.
Korkunç bir his var değil mi?
Evet. Şuradan bir yılanın geleceği ya da bir
Burada yılan yılan falan yok ki.
bir
Burada sadece güzellik.
canlının geleceği insanlar.
آره دیگه چکه می‌کنه. این آب از کجا میاد؟ نه آخه کسی چی داره اینجا؟
Ben ilk defa bu mağaraya geldim. O yüzden birazcık korkuyorum. Ama anne babam defalarca geldiklerinden dolayı hala zevk alıyorlar.
Çıkar konuyu.
Burada tekrar tekneye bineceğiz ve döneceğiz.
Tekneye bindik ve gidiyoruz.
Nasıl geçiyor?
İyi.
Üşüyor musun?
Ha?
Üşüyor musun?
Azıcık bir.
Ha.
عمرش چقدر؟
نگاه کن داره میاد سمت.
Alisad Gölü'nün suyu oldukça serin ve özel bir rengi ve kokusu yoktur. Su sıcaklığı tüm yıl boyunca on iki santigrat derecedir. Alisad alanında bir iki metre aralıklarla çok sayıda huni şeklinde delikler gözleniyor ve bu delikler yüzey suyunun hızlı bir şekilde sızmasını kolaylaştırıyor. Bu bölgenin adı söylediğim gibi başı aşağı tekne. Gerçek şu ki bu mağarada ışık ve yaşam koşullarının yetersizliği nedeniyle hiçbir canlı ve bitki bulunmamaktadır. Videoda gördüğünüz yer Özgürlük Salonu olarak bilinir. Bu mağara yaklaşık üç yüz yıl önce köylüler tarafından keşfedilmiştir. Ama ilk profesyonel ve planlı keşfi Hamedan Dağcılık Kurulu'nun on dört kişilik bir grubu tarafından beş Ekim bin dokuz yüz altmış dörtte gerçekleştirildi. Alisad mağarasının sonu hakkında şu an için detaylı bir bilgi bulunmuyor.
Ben uyuyacağım. İyi geceler diyeceğim. Sonra bye.
Gezmemizin sonuna geldik. Teknelerden iniyoruz. Şu ana kadar gezdiğimiz yerlerden bence en muhteşem yer burasıydı. Sizler ne dersiniz? Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi çıktık. Yemekleri teslim edeceğiz. Sonra da eve gidip uyuyacağız. Görüşürüz.